Serhay seyri sırrullah gönüldür. Yavanla gezme şehre yar gönüldür. Hakikat vaslına hangah gönüldür. Azim dergah sırrullah gönüldür. Bu bentlerden geçip hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Dinleyin ey yarenler! Aşk bir güneşe benzer. Kalbinde aşk olmayan kara bir taşa benzer. Kara taşta ne biter? Dilinde ağut der. Nice tatlı söylese sözü savaşa benzer. Esselamu aleyküm rahmetullahi ve berekatühü. Kıymetli kardeşlerim, bugün Ramazan'dan bahsedeceğiz. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azat olan, aşk ayı olan, muhabbet ayı olan, kemale erdirme ayı olan Ramazan'dan bahsedeceğiz. Ramazan ayı girdiği zaman da hep böyle sohbetlerde, muhabbetlerde, konferanslarda, konuşmalarda orucu ne bozar? İmsak artık ne zaman biter? Yani sahuru ne zaman sonlandırmamız gerekir? İftar ne zaman olur? Hep bunlara değinilir. Hep bunlardan konuşulur. Lakin bugün biraz farklı mevzulara değineceğiz. Rabbim Celle Celaluhu evvela bana düzgün bir şekilde anlatabilmek, cümlemize hakkıyla anlayıp idrak edebilmek, hayatımıza tatbik edebilmek nasip eylesin. Ramazan'la ilgili kavramlar bizleri bambaşka boyutlara taşır. Mesela oruç kelimesi Arapçası savm demektir. Yükselmek manasındadır. Hayat kalitenizi birazcık yükseltin, yükselin, ilerleyin. Estağfirullah. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْو۪يمٍ ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. Andolsun ki biz insanı en güzel surette yarattık ve ondan sonra insanı aşağıların aşağısına çevirdik. Kardeşlerim, aşağıların aşağısına düştük. İmtihan icabı bu gerekti. Peki şu an yapmamız gereken nedir? Oruç ile yükselmek, ibadet kalitemizi, hayat kalitemizi ilerletmek, yükseltmek, güzelleştirmek gerekir. İftar fıtrat kökünden gelir. Fıtrat, o dönemediğimiz, göremediğimiz aslımızı bir görmemiz gerekir. Ona bir dönmemiz gerekir. Buhari hadisinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Küllü mevludin yuledu ala fıtratil İslam. Her doğan çocuk İslam fıtratı üzerine doğar. Onda güzellikler vardır. Ahlakı güzeldir. Lakin anası, babası, çevresi onu etkiler ve ahlakını bozarlar. Yalan yoktur aslında. Çünkü İslamiyet'te yalan yok. Onda da yalan yoktur. Lakin çevresi itibariyle yalana başlar. Onda gıybet yoktur. Ama bozulur, fıtratını, asıl olan fıtratı terk eder ve yalana başlar.
Zinaya, uyuşturucuya, içkiye, Mevla Teala'nın sevmediği şeylere başlar ve fıtratı bozulur. İşte şu Ramazan ayında tekrar biz fıtratımıza döneceğiz. Aslımıza döneceğiz. Şöyle güzellikleri bir göreceğiz ve Mevla Teala bizi niçin yarattı, nasıl olmamız gerekir, onları düşünüp o güzelliklere tekrar kavuşmamız gerekir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zaten gönderiliş amacı güzellikleri tamamlamak değil mi? Bir hadiste de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine buyuruyor ki İnnemâ bu'ithtu li'utemmime mekârimel ahlâk. Ancak ve ancak ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. İşte o fıtratı, o asıl olan güzelliği tamamlamak için, bozulanı tekrar onarmak, tamir etmek, güzelleştirmek için gönderildim. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gönderiliş amacı. Biz Müslümanız, ehli sünnet vel cemaatiz elhamdülillah. Rabbim Celle Celaluhu şu ehli sünnet vel cemaati anlamak nasip eylesin. Bu güzellikleri idrak edebilmek nasip eylesin. Ve bunun hakikatini anlayıp anlatabilmek, yaşayıp yaşatabilmek nasip eylesin. Eğer biz yaşamazsak, anlamazsak, algılamazsak, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolunu takip etmezsek, o sünnet-i seniyyeyi ihya etmez, yaşatmazsak, Allah muhafaza, kendimiz bozulur, çevremiz bozulur, diğer bozukluklar artar, sıkıntılara düşeriz. Bizden öncekiler, bakın bu ortamları nasıl bıraktılar? Güzellikleri nasıl bıraktılar? Kendileri yaşadı ve bize aktardılar. Eğer biz yaşamazsak, düşünsene bizden sonrakilere nasıl bir ortam kalır? Evlatlarımız nelerle karşılaşır? Bunları bir düşünelim. Onun için gelin bu Ramazan tekrar asıl fıtratımıza geri dönelim. İmsak kelimesi muhteşem bir kelime. Tutmak manasındadır. Oruca başladığımız anı ifade eder. Başımıza ne gelirse kendimizi tutamadığımızdan dolayı gelir. Sabredemediğimizden dolayı başımıza sıkıntılar gelir. Sabır mükemmel bir kelime. Ve beşşiris sabirin. Sabredenleri müjdele Habibim. Sabır. Musibetlere sabır. Günahlara sabır. İbadetlere sabır. Bir başka kelime. Teravih. Teravih rahatlama kökünden gelir. Ruhtan gelir. İbadetlerde rahatlama vardır. Ruhu dinamikleştirme vardır. Ruha heyecan katma vardır. Ruhu rahatlatır. Bedeni rahatlatır. Ama biz namazlara karşı gevşek olduğumuzdan dolayı, namazlardaki lezzeti alamayışımızdan dolayı yirmi rekat deyince birazcık zorlanıyoruz. Daha ilk başta aman Allah'ım yirmi rekat biter mi dediğimizden dolayı teravihte rahatlayamıyoruz. Ruhumuzu rahatlatamıyoruz. Halbuki teravih Allah Allah ruh kökünden geliyormuş. İkisi de aynı manadaymış. Rahatlatmakmış.
Benim kıldığım namazla hem bedenim hem ruhum rahatlayacakmış diye düşünsek, namazı böyle kılsak, o Ramazan hiç bitmesin isteriz. İşte Evliyaullah istiyorlar ya hani bütün senenin Ramazan olmasını. Neden istiyorlar? Çünkü Ramazan'da bu kelimelerin manalarını anlamışlar, idrak etmişler. Teravih deyince rahatlayacağım, elhamdülillah, bütün sıkıntılardan kurtulacağım diye bunu düşündüklerinden dolayı, ibadetleri böyle gördüklerinden dolayı bütün senenin teravih olmasını, Ramazan olmasını, bütün senede teravih kılmayı istemişler kardeşim. İşte bizim de bu manayı düşünerek ibadetlere böyle yaklaşmamız gerekir. Yine çok güzel bir kelime. Sahur kelimesi. Sihir kökünden gelir. Gizem. İbadetlerin gizemliliği. Biz Mevla Teala'nın koymuş olduğu ibadetlerdeki gizemi, sırrı, güzelliği görmeyiz. Mevla'nın razı olmadığı şeylerdeki gizemi, sırrı, böyle incelikleri aramaya çalışırız. Halbuki şu ibadetlerdeki gizemi, güzellikleri görmemiz gerekir. Hüseyin Öresin hocamızın mükemmel bir tespiti var. Ramazan'da hangi ekrana odaklanayım değil de Ramazan'ın hangi erkanına, hangi aslına, hangi ibadetine odaklanayım diye düşünmemiz gerekir. Kıymetli dostlar, oruç dedik, yükseleceğimizi söyledik. Yükselteceğiz ama neyi yükselteceğiz? Neyi güzelleştireceğiz? Güzelleştirmemiz gereken şey fıtratımız. Fıtratımızı güzelleştirirken nasıl güzelleştireceğiz? İmsak ile, tutmakla, sabrederek. Nasıl sabredeceğiz? Teravih ile. Teravih kıldıkça rahatlayacağız. Hem bedenen hem ruhen, hem madden hem manen rahatlayacağız. Peki bu nasıl olacak? Bu ise, bu da sahurla, sihirle, yani gizemle, ibadetlerdeki gizliliği, gizemliği, güzelliği görerek. Allah'a emanet olun kıymetli kardeşlerim. Rabbim Celle Celaluhu anlattığımız şu kelimelerin hakkını düzgün bir şekilde verebilmek cümlemize nasip eylesin. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu.